Ağlaya ağlaya yollara düştüm. Şükür olsun muradıma kavuştum. Medine göründü, yandım tutuştum. Ölüm ver Allah'ım, verme ayrılık. Ölüm ver Allah'ım, verme ayrılık. Yeşil kubbe görününce gözüme, boynum büküp elim koydum dizime. Uyandım ki su serperler yüzüme, aklımı başımdan aldı ayrılık. Aklımı başımdan aldı ayrılık. Ferhat gibi canım yandı kavruldum. Şirin gibi ciğerimden vuruldum. İstemeden Medine'den ayrıldım. Ölüm ver Allah'ım, verme ayrılık. Ölüm ver Allah'ım, verme ayrılık. Kafileyle vardım gözleri yaşlı, ellerimi açtım Mevla'ya karşı. Zemzeminden içtim Kabe'ye karşı. Ölüm ver Allah'ım, verme ayrılık. Ölüm ver Allah'ım, verme ayrılık. Arafat dağı da bir yüce dağdır. İnanın peygamber ölmedi sağdır. Arafat dağı da bir yüce dağdır.
İnanın peygamber ölmedi sağdır. Ravzasına vardım gülistan bağdır. Seni ziyarete geldim efendim. Ravzasına vardım gülistan bağdır. Seni ziyarete geldim efendim. Bir nazar almaya geldim efendim. Sana gelirken beni görmüşler, yolumun üstüne pusu kurmuşlar. Sana gelirken beni görmüşler, yolumun üstüne pusu kurmuşlar. Hain nefsim can evimden vurmuşlar. Seni ziyarete geldim efendim. Hain nefsim can evimden vurmuşlar. Seni ziyarete geldim efendim. Bir nazar almaya geldim efendim. Sana gelirken kolum kırıldı, çok ağladım, yaşım sel oldu benim. Hain nefsim şeytan ile bir oldu, vurdu can evimden medet efendim. Hain nefsim şeytan ile bir oldu, vurdu can evimden medet efendim. Bir nazar almaya geldim efendim. Vurdu can evimden medet efendim. Ansızın Azrail gelir, hazır mısın söyle dostum. Götürecek neyin var ki amelinden başka senin? Götürecek neyin var ki? Amelinden başka senin, amelinden başka senin. Yatırırlar musallaya, binersin tahtadan ata, girersin kara toprağa. Hazır mısın söyle dostum? Yatırırlar musallaya, binersin tahtadan ata, girersin kara toprağa. Hazır mısın söyle dostum? Dünya denen bu aleme kimler gelip kimler göçmüş, nice ağa nice beyler sonunda kabire girmiş. Nice ağa nice beyler sonunda toprağa girmiş, sonunda toprağa girmiş. Yatırırlar musallaya, binersin tahtadan ata, girersin kara toprağa. Hazır mısın söyle dostum? Yatırırlar musallaya, binersin tahtadan ata, girersin kara toprağa. Hazır mısın söyle dostum? Girersin kara toprağa. Hazır mısın söyle dostum? Selam saldım turnalarla Muhammed'e, Can Ahmet'e. Selam saldım turnalarla Muhammed'e, Can Ahmet'e. Arzu halim getirdiler Muhammed'e, Can Ahmet'e. Arzu halim getirdiler Muhammed'e, Can Ahmet'e. Muhammed, Mustafa, Muhammed Mustafa, alemlere rahmet, Muhammed Mustafa, Muhammed Mustafa, Muhammed Mustafa, alemlere rahmet, Muhammed Mustafa. Ondan öte üstünü yok, ondan öte güzeli yok. Ondan öte üstünü yok, ondan öte güzeli yok. Benzeri yok, eşi yok, Peygamberim en sevgili. Benzeri yok, eşi yok, Peygamberim en sevgili. Muhammed Mustafa, Muhammed Mustafa, alemlere rahmet, Muhammed Mustafa, Muhammed Mustafa, Muhammed Mustafa, alemlere rahmet, Muhammed Mustafa.
Uçun kuşlar Medine'ye, selam götürün Nebi'ye. Ümmet onu çok özlemiş, varın söyleyin Resul'e. Ümmet onu çok özlemiş, varın söyleyin Resul'e. Bedir'de mi Uhud'da mı, nerede beklesek seni? Safa'da mı Merve'de mi, beklesek ey Resul seni.
Dünyanın zevkine daldım, ölümsüzlük burada sandım. Daim nefsime aldandım, sana kulluk yapamadım. Rahmeti bol olan Allah, dertlilere derman Allah. Çoktur bizde, çoktur günah, affet bizi, affet ya Rab. Pişman oldum yaptığımdan, bakamam utandığımdan. Ağlıyorum gündüz gece, sığınırım rahmetine. Rahmeti bol olan Allah, dertlilere derman Allah. Çoktur bizde, çoktur günah, affet bizi, affet ya Rab.
Çok zamandır ağlarım ben, sana geldim ya Muhammed. Halim yaman, bak perişan, sana geldim ya Muhammed. Sana geldim ya Muhammed.
Halim yaman bak perişan, sana geldim ya Muhammed, sana geldim ya Muhammed. Dedim yüce dağlar aşam, aşık da sana ulaşam. Halim yaman bak perişan, sana geldim ya Muhammed, sana geldim ya Muhammed. Halim yaman bak perişan, sana geldim ya Muhammed, sana geldim ya Muhammed.
Sevdim seni mabuduma canan diye sevdim. Sevdim seni mabuduma canan diye sevdim. Bir ben değil alem sana hayran diye sevdim. Bir ben değil alem sana hayran diye sevdim. Evladı yelden geçerek ben Ravzana geldim. Evladı yelden geçerek ben Ravzana geldim. Ahlakını methetmede Kur'an diye sevdim. Ahlakını methetmede Kur'an diye sevdim. Kurbanın olam şahrusun kavma kapından. Kurbanın olam şahrusun Kovma kapından, didarına müştak olacak Yezdan diye sevdim. Didarına müştak olan Yezdan diye sevdim. Mahşerde nebiler bile senden medet ister. Mahşerde nebiler bile senden medet ister. Gül yüzlü melekler sana hayran diye sevdim. Gül yüzlü melekler sana hayran diye sevdim. Medine'ye varamadım, gül kokusunu alamadım. Medine'ye varamadım, gül kokusunu alamadım. Ben Resul'e doyamadım, yanıyorum, yaralıyım, yaralıyım. Ben Resul'e doyamadım, yanıyorum, yaralıyım, yaralıyım. Kabe'nin örtüsü kare, açtı yüreğime yare. Kabe'nin örtüsü kare, açtı yüreğime yare.
Bulunmaz derdime çare, yanıyorum, yaralıyım, yaralıyım. Bulunmaz derdime çare, yanıyorum, yaralıyım, yaralıyım. Hacerül Esved'in taşı akıttı gözümden yaşı. Hacerül Esved'in taşı akıttı gözümden yaşı. Bulunmaz Resulün eşi, yaralıyım, yaralıyım, yaralıyım. Bulunmaz Resulün eşi, yanıyorum, yaralıyım, yaralıyım. Getirdiler burağını, bin Muhammed'im dediler. Ben burağa binmem Allah, ümmetlerim binmeyince. Ben burağa binmem Allah, ümmetlerim binmeyince. Aman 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 aman, Resulullah dertlere derman, Resulullah dertlere derman. Getirdiler Kevser'ini, iç Muhammed'im dediler. İçmezem ya Cebrail'im, ümmetlerim içmeyince. İçmezem ya Cebrail'im, ümmetlerim içmeyince.
Aman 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 aman, Resulullah dertlere derman, Resulullah dertlere derman. Getirdiler cennetini, gir Muhammed'im dediler. Girmezem ya Cebrail'im, ümmetlerim girmeyince. Girmezem ya Cebrail'im, ümmetlerim girmeyince. Aman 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 aman, Resulullah dertlere derman, Resulullah dertlere derman. Ah nice bir uyursun uyanmaz mısın? Göçtü kervan kaldık dağlar başında. Aman Allah, göçtü kervan kaldık dağlar başında. Dellallar çağırır inanmaz mısın? Göçtü kervan kaldık dağlar başında. Aman Allah, göçtü kervan kaldık dağlar başında. Emri Hakk'a göçeli hayli zamandır. Muhammed cümleye dindir imandır. Aman Allah, Muhammed cümleye dindir imandır. Delilsiz gidilmez yollar yamandır.
Göçtü kervan kaldık dağlar başında. Aman Allah, göçtü kervan kaldık dağlar başında. Bülbül olup dost bağında öte gör, İyi ameller ile yükün tuta gör. Aman Allah, iyi ameller ile yükün tuta gör. Enbiyanın kervanına yete gör. Göçtü kervan kaldık dağlar başında. Aman Allah, göçtü kervan kaldık dağlar başında. Yunus sen bu dünyaya niye geldin? Gece gündüz hakkı zikretsin dilin. Aman Allah, gece gündüz dilin hakkı zikretsin. Enbiyaya uğramaz ise yolun, göçtü kervan kaldık dağlar başında. Aman Allah, göçtü kervan kaldık dağlar başında.